Merhabalar efendim, tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber gördüğünüz üzere Battlefield bir oynuyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde sistem kasmıyor. <laughs> Ben e, bir iki bölüm oynadım. E, hem sistemi kontrol etmek için hem de video çekiyordum açıkçası. Ama fark ettim ki ne sesim gitti, gitmiş videoya, ne oyun görüntüsünü almış videoya. Tuhaf bir şekilde O B S bir kafayı yemiş orada. Şimdi O B S'i düzelttim. E, O B S şu anda düzgün gibi görünüyor. Umarım bir sıkıntı çıkarmaz. Battlefield bir'de tekrar selamlar diyelim efendim. Biliyorsunuz ben multiplayer oyunlarını sevmiyorum. Hani, e, çok fazla sevmiyorum diyelim. Ben hikaye, e, dayalı oyunun oyunları seviyorum. Bildiğiniz gibi hikaye tabanlı oyunları, campaign yani hikaye tabanlı oyunları seviyorum.
My granddad fought in the Civil War.
Şöyle birinciden başlayalım. Şimdi ben Mood'a gelmiştim ama orada kayıtta sıkıntı olduğu için şöyle sizinle beraber baştan başlayacağız.
Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for.
E, tank görevinden başlayacağız efendim. E, hep birlikte bir oynayıp görelim. Battlefield bir gerçekten kasmıyor, rahat oynatıyor. Şaşırtıcı bir şekilde, hani olmaması <laughs> gerekiyor ama benim bilgisayar bayağı bildiğin rahat oynatıyor bu oyunu. Şimdi sizinle beraber, e, Battlefield biri başlıyoruz efendim. Bunun videolarını getirmeye devam edeceğim. E, e, bir bölümde iki üç tane video çıkarmaya çalışacağım. Yani şimdi buradan bu tank görevini geçip Mud yani bataklık görevine geldikten sonra orada videoyu bitirip onu yeni bir videoda kayda almayı planlıyorum. Böyle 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 böyle, e, Battlefield biri serisini o bitirmeye çalışacağım. E, istek oyunlarınız olabilir, farklı oyunlar olabilir. Onları da benimle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz, unutmayınız. Onlara da bakacağız dedikten sonra buyursunlar diyelim. Birazdan görüntü başlar ve şoförümüz de Edward'dı sanırım adımız. Şoförümüzle beraber e, Battlefield birin ikinci Dünya Savaşı'nı konu alan karanlık dünyasına giriş yaparız. Savaş öncesi dönem bir zengin mal-, malikanede şoförüz. Edward, ilk karakterimiz bu. Yani ilk karakterimiz daha, e, önce bir, e, siyahi bir karakterdi. O girişti. O yüzden o girişi yapmadım. Direkt hikayeden başlıyoruz. Şu geçişlere bayılıyorum ya. Bak savaş ruhu suratı nasıl değiştirmiş. Görüyorsun değil mi? Şoförüz biz. Bu hikayenin sonu nereye varacak bilmiyoruz. Her hikayede bildiğim kadarıyla bir karakter kullanıyoruz.
Edward. Sir. Townsend. Come on, you miss all the fun.
Akıyor abi, şuna bak, kasmıyor. Niye bilmiyorum. Hani yani bu demek ki bana şöyle bir yirmi iki yirmi üç bin liralık bir sistem yeterli olur. Ah işte alabilsek keşke. Bakacağız.
I've been looking at your papers.
Şimdi tankımıza gidiyoruz.
Don't worry about me, sir. I'm ready to do my bit for King and country.
Tankımızın adı Bess. Çok güzel, çok seksi, çok tatlı bir tank.
Listen, son, you find forward and reverse when you're told you'll do all right for me.
Haberiniz olsun.
Grab those, would you?
Yakıtlardan kaptık.
Come and meet Big Bess. Woman of your dreams.
Rüyalarının kadını. Bess. Muhteşem bir tank. Çok seksi, çok güzel bir tank.
Found our new driver, boys.
Yeni bir şoför buldum çocuklar. Through Mud and Blood. Bataklıktan ve kandan geç. Kan, bataklık ve kan yolu. Ya da doğrudan bataklık ve kandan diye de çevrilebilir. Şimdi ilk önce savaş, yani kandan geçeceğiz. Sonra mud gelecek. Bataklık bölümü. Orada ah kap.
Whoa, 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 no, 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 don't, don't swear.
Orada kal, orada videoyu bitireceğim. Çünkü oraya gelene kadar nereden baksanız bir yarım saatlik bir videomuz zaten çıkıyor.
She does not like it when you swear. Finch.
Çok uzun olmasını istemiyorum. Çok uzun videoları yayında oynarız belki duruma bağlı olarak.
You've done this before. Done what before? Mind your business, McManus.
Bakıp göreceğiz.
Listen, don't worry. She'll look after you, yeah?
Belki canlı ya, belki bunu canlı yayında da oynayabiliriz, bilmiyorum.
All right, boys. This is the big one. Our orders are to punch through the German line, destroying artillery positions as we go, Finch.
Alman sınır, Alman hattını yarıp geçeceğiz. Hop. Bes hazır. Şoför biziz.
After that, we'll advance on the French town of Cambrai, where I have been assured there is wine, women, and song. So you should enjoy that.
Ha, McManus won't.
Hoppa.
Jesus. Are we in safe hands or what, boys?
All right, McManus. Remember, boys, do your jobs, take care of each other.
Hadi bakalım.
Big Bess will take care of you.
May Lord have mercy on our souls.
We'll get through this together, right, Edwards? Right, sir. Full ahead, driver!
Haydi gidiyoruz. Tamam. Yes, çok seksi ya. Çok güzel bir tank. Besi seviyorum. World of Tanks oyununa aşinaysanız bu tanklar orada da var. İkinci Dünya Savaşı'nda ve savaşlarda kullanılan bütün tankları World of Tanks oyununda görme ihtimaliniz var.
That damn bird is shedding. Martin McManus! Bird's mole! I'll pluck every feather off that damn...
Easy there.
Ki bu tank da orada var.
That pigeon could save your life.
<laughs> Bes de orada var.
It's our only line of communication.
Şu an kendi kullanıyor. Şu ileriye kadar kontrol bizde olmayacak. Bakın ha, silah kasmıyor hani ya.
Get up there, Edward! Yes! Starting to get the hang of it.
Çok ilginç değil mi ya?
What you do, Bacall?
Campaign modu kasmıyor abi.
Joe!
Multiplayer modu kasıyordur büyük bir ihtimalle.
A car. I was a chauffeur.
Multiplayer moduna bakmadım. Yani gerçek zaman o ne lan? Gerçek
All stop! This is far enough. Infantry will go on the first whistle. Then we follow.
o ne lan?
Heavens above. You ever seen anything like this?
Dikkatimi çekmemişti daha önce.
I have, I'm sorry to say.
Abi çok seksi bir tankımız var.
Listen, we're going to cut down the guns up by that windmill. Give our boys some room.
Saldırı, hücum. Haydi. bir, iki, üç.
That's our cue.
Başla.
Full ahead!
Hoppa. Şuna bak seçeceğim ya. Hayır edemiyorum.
Fire incoming!
Evet.
Artillery's tearing the boys apart!
Don't let those deaths be for nothing. Move!
Devam ediyoruz. Abi tankın güzelliğine bakar mısın?
They got one of ours!
Eyes front, drive!
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ben şuradan sağ kanattan alayım. Sağ kanattan alayım. Onlar soldan gidiyor. Bakın capture görevi. Gidip bölgeyi ele geçireceğiz yani. Capture görevi. Şurayı ele geçireceğiz. Aşinayız. Bu görevi pek çok oyundan aşinayız. Capture. Bölgeye git ve ele geçir. Oradan bir tane daha. Oo.
Field gun! Move and get a clear shot of those field guns!
I appreciate the target.
Nerede gördüm.
Move, boys!
Al ağzının ortasına. İndi. Değil mi? İndi. Güzel.
Those field guns are shredding our outfit!
Top. Topçu ateşi geliyor.
Look where that shot came from and let them have it!
Bir şeyin barikatın arkasında kaldı. Vurdum. Burayı alıyoruz abi şu an.
Hold position here! Clean out all the German guns!
Ay çocuk para parça oldu. Alayım o kelleyi.
They're putting up a heck of a fight!
Ver onu bana. Onu da bana ver. X ile reload atabiliyoruz. Şu an atılacak bir şeyimiz yok. Bizim tank oradan yandan tutuyor. Ben burayı aldım. A bölgesini neredeyse kapattım.
Boys are moving up!
Continue suppressing fire! Keep them on their heels!
Baskı ateşlerine devam ediyorum ben. Kendi bayrağım çekiliyor şu an. Onların bayrağı indirdim.
French is on the retreat!
Hoppa.
That's it! Hold and keep them suppressed!
Baskıya devam. Tamam, aldık burayı.
Woo! We are righteous men! Good job, lads!
Burayı aldık. Devam ediyorum abi.
Now we take the next trench line.
Şimdi uzaktan yumuşatmam lazım. Şöyle. Hop. Tek atış.
Got it!
Şu barikatı indirmem lazım. Düştü. Şurada. Tek atış.
One less field gun to worry about, boys.
Biraz daha şöyle yukarıdan. Birazcık şöyle indirebilirim. Bir tane daha sallayacağım. İnat ettim herhalde. Yok, orası öyle görünüyor büyük ihtimalle. Bakayım şöyle var orada bir tane. Şöyle tam şuradan sıkacağım. Sıkacağım drone'a. Güm. Yok, orada hat dışında. Aha orada. İndi.
Field gun is down!
Tamam, devam. Bas. B'ye gidiyoruz şimdi. Orada capture'layalım. Alalım bize geçsin. E, moda girdiğimiz zaman zorlanıyoruz ya. Hadi bas.
Get us out of this sludge!
Şu pislikten çıkar.
Machine gun, let's tear it apart!
Tırman bes. Hadi bebeğim. Makine gun. Al yavrum.
Hey, Finch, did you see that one?
Burayı alıyorum ya.
Hold here and clear the area. Be sure our boys have time to move up.
Al yavrum.
We got it! Engine's fine!
Alman bayrağı indi.
We can keep it moving! That's a hit!
Onu da aldık. X'e basılı tuttuğumuz zaman reload oluyoruz. Dolmasını bekliyoruz ama hareket edemiyoruz ve ateş edemiyoruz. Haberiniz olsun.
She's ready!
Nice work. Get a move on.
Aldık sayılır. Aldık sayılır.
For King and country, lads!
Good job. And remember, the day's still young.
Aldık burayı.
We're heading for the ruins, clearing a path for the infantry.
İleriden bir topçu ateşi geliyor.
That was all the armor.
O değil değil mi lan? Yok, onu almışız. Nereden geliyor ateş? yüzde doksan. Aa, önde ile gördüm. Artık yok.
Clear that field gun right up!
Artık yok. Burası bize biraz dar geldi. Ben yandan gideyim.
Wipe out that field gun crew!
Gördüm. Oo. Düştü. Ya.
What's that gun?
Okey.
Hold this position. Mop up the remaining Jerrys.
They're gone!
Reload atıyorum. Şu an ortalık sakin.
Stay focused, boys. Should I give the bird some rum? It's having a right to do.
Don't mess with the pigeon, Pritchard. It's our only link back to headquarters.
Edwards, how about you? Need a drink to steady your hands? No, I don't drink.
Bunların tankı var mı peki?
Save the fun and
Gördüm, gördüm. Reload alıyorum yüzde seksen bir.
keep pushing, boys.
yüzde yetmiş dört daha doğrusu. Gördüm.
That can handle a hit like that!
Tamam, düştü. Reload alıyorum.
Sturmpanzer closing in!
That landship operates towards the park.
Aa, Alman tankı geliyor.
Edwards, get us in. Gunners, go for the soft spots.
Hit! It's done!
Önden vuramıyoruz onu. Sekiyor attım her atış. Vurdum. Vurdum. Silahını ateş edeceğim. Başka bir şansım yok çok fazla.
Move up. Great work, lads. Time to move on.
Heavy to range fire! Heads down!
Ne oluyor lan?
Throttle's dead! Can't move her!
Finch, I need you out there. Take a look.
Watch your left, Finch!
Edwards, get on and lend him a hand.
Aa, topçu ateşi geldi. Yamulduk kaldık burada. Fuck. Ee,
That's Edwards. Edwards!
You good? Yes, mate. You sure?
Oh shit.
Finch!
Bizi harekete geçir Finch diyor. Mekan, mekanik şu. Aa, fuck.
Finch is gone!
Finch öldü. Anahtarı aldım.
Keep it together, lads. Just get... Come on, get back in the seat, driver. Edward, get a fix and get back in here.
Aa, böyle tamir ediyorum. Okey. Geldim, geldim. Ha, Alman tankı düşmüş. Tamam, beklediğimden daha kolay oldu.
Get a move on, driver. Took on the damn Jonah, and now Vinci's gone. McManus, pull yourself together. Get us to that village, driver. Their artillery's holed up there.
Aynen. Topçuları indirmem gerekiyor. Bütün vadiyi, köyü tarumar ediyor. Topçular insanlar.
There's a field gun!
Bir tane daha var. Yok, devam.
Hurry with that field gun.
İndi o da. Şuradan. Nerede o topçu ya? Biraz şöyle kaymam lazım. Gördüm. Düştü.
Gunner is splintered.
Buradan gidemiyorum. Yan tarafa gireceğim. Şuraya gireceğim. Tank şöyle döndüreyim. yüzde yetmiş yedi. Şurada bir reload alacağım. Ne olur ne olmaz. yüzde yetmiş yedi kalmışız. Fazla düşürmeye gerek yok. Şurada bir reload'u çakıyorum abi. yüzde doksan yedi.
She's ready to move.
Tamam.
Good job, lad.
Güzel. Burayı Almanların elinden geri aldım. Neredeyse. Topçuları indirmem gerekecek.
Field gun! Go! Go! My ears are ringing!
Gördüm.
Gun's done. Punch it, Edwards.
yüzde doksan. Her yerdeler abi.
We got it!
Topçuları gördüm.
Come on!
Uçtular.
Great job, lads. Let's find the rest. Field gun right now.
Gördüm sanırım.
Cannon's gonna slow us down! Hit it!
Gördüm. Repair atıyorum burada.
That's two. Keep at them, boys.
İki tane var görüyorum orada. yüzde doksan iki var. Dur.
Quickly, shut down that gun.
Şunu bir indireyim.
O da gitti. Gayet güzel.
That was the last one! Village is ours!
D'ye gidiyorum şimdi. Orayı capture yapacağız. Oraya, orayı alalım. İleriden yumuşatabileceğim şöyle uzak güvenli mesafeden bir şey göre, görecek miyim diye bakıyorum. Şu anlık yok. Devam. Biraz böyle temiz araya, araziye çıkıp konuşamadım. Araziye çıkayım. Buluruz muhtemelen. Gördüm. Şuradan ateş yapmam lazım. Hadi. Vurduk.
Gun down!
Okey.
Go!
Şu sığınağı barikat indirmem lazım.
One more down!
İndirdim. D'ye doğru devam.
Hit that gun and move!
O da gitti. Barikatı delip geçeceğim abi.
Field gun, flatten it! Move fast! Give 'em hell, lads! We're taking this position!
Al sana. Burayı alıyoruz abi. Okey. Tamam. Burada bir reload atıyorum.
Keep pushing on, lads!
yüzde seksen üç.
We've soon taken this spot!
Nasıl oluyor lan? Bana kopartırım. yüzde yüzdeyiz. D'yi aldık sayılır. Uzaktan yumuşatabileceğim bir şey yok gibi. Bir şey bana ateş ediyor. Ya buna bizimki
Artillery ahead! Now we cut them all down!
indi. Orada da üç tane. Onları indirmem gerekecek.
You got it!
Gidiyorum. Oh shit. Uçak. Uçak da kullanacağım diye biliyorum. Zeppelin kullanacağım mı onu bilmiyorum. Umarım kullanırım ilerleyen bölümlerde. Daha çölümsü haritalar falan filan da var. Diğer trailerlardan, videolardan gördüğümüz kadarıyla. Campaign modlarını çok seviyorum. Oraları merak ediyorum. Bakalım buralarda ne olacak. Köprüye gideceğim. Şu barikat. Hoppa. Dur bakayım. Bir tank daha var orada.
German tank closing on us! It's gone! Move on!
Shit. Bir şey patladı orada ama.
Vurdum bir hit daha. Bir hit daha. Düşürelim onu güvenli mesafede.
Infantry, let's cut them down! Yes, that will shut them up!
İşte bu kadar. Yaklaşıp zarar almaya hiç gerek yok. Güvenli mesafeden vurmak varken yine risk alalım.
Blast that gun!
Aa,
Get a move on!
One more down.
gördüm. Düştü. Gördüm.
Got it!
Düştü.
Now move!
Çekilin yanımdan. N P C'ler burada akıllı.
Clear the bridge of any German defenses!
Tankın önünden hemen çekiliyorlar. N P C'ler çoğu oyundan daha akıllı burada. Abi Bes ne yapıyorsun? Ben seni övdüm. Sen ne yapıyorsun Bes?
How many of those are we going to take?
Bes ne yapıyorsun?
Careful, she can't take this punishment forever!
yüzde dört ters döndü. Ters dönünce bayağı bir zarar aldı. Of. İpten aldık Bes'i, ipten aldık. Ters döndü ya. Aa. Salak Bes. O kadar da övdüm lan ben seni. Puh sana. Şöyle bir reload atalım. yüzde altmış beş. yüzde seksen beş. Arkamda kalın.
Watch out!
Arkamda kalın.
Grenade!
Move'luyoruz abi. Çekil önümden. Bu bir. A vuramadım dur.
Hold on! Incoming!
Abi nasıl vuramıyorum? Ay bataklığa geldim. What the fuck is this?
More damn mud! Throttle up! Push through!
Biri gitti. Biri daha gitti. Şuna görebilecek misin? Dur. Görebilmem lazım artık. Hadi yavrum. Vurdum da. Birazcık daha şuradan yandan.
Waiting for us. Get up! Shit! Can't get any traction! Push him back, lad!
Get off that thing, you freak now!
We're pitching a barrel here.
Kaldık, ilerlemiyor.
No traction, sir. I can't move her.
Kaldık, ilerlemiyor buradan daha fazla.
Come on, then!
Pritchard?
Daha fazla ilerlemiyor burada. Ay eyvah, üstümüze tırmandılar. Böcük gibi.
Hey, you two minds are going to get us all killed!
Güvercini alacağız.
Edward's behind you!
Sıkıştık ya, bombardıman atışı istiyor, isteyeceğiz şimdi buraya. Güvercin de galiba. Oh shit. Edward. Tam kafasının yanına silah pat. Güvercini kap. Güvercini kap. Bu intihar demek. Hepimizi havaya uçurtacaksın diyor.
Edwards! Release the pigeon! That is an order, son. Do you understand me?
Aga.
Sir!
Hoppa. Emir'i, emir gitti. Baksana bataklıkta kaldı. Kaldık yani, orada çıkamıyoruz. Güvercini kontrol etme olasılığı biraz zor. Sadece mouse'u çok narin bir şekilde kullanacağız. Sağa dönmek için sağa çekiyoruz. Sola dönmek için sola. Aşağı inmek için mouse'u ileri kaydırıyoruz. Yukarı çıkmak için mouse'u sola kaydırıyoruz. Önümüzdeki daireleri takip edeceğiz abi. E, headquarter'a yani merkeze mesajı iletmemiz gerekiyor. Çok tatlı bir dokunuş olmuş güvercini kullanmaları ve arkada kullandıkları narin müzik. Şurada kaldık. Şurada. Şöyle. Her yer yanıyor amına. Her yer. Savaş böyle bir şey. <sighs> Az kaldı. Tamam, geçtik. Geldik.
Messenger pigeon! Incoming fire! Message coming in!
Mesaj
Orders! Sir, new fire mission. It's Townsend, sir.
var. Kodlar ölmüş.
Three, three, six, four, two.
Shit.
Eyvah.
Here it comes, boys.
İşte geliyor çocuklar.
Nice serving with you, lads.
Sizinle beraber yani şey yapmak güzeldi. Savaşmak güzeldi. <laughs> Besin üstüne bir tane bile isabet etmemiş. Hep çevreye düşmüş.
You have the look of the devil, Townsend.
Birbirlerine düşüyorlar.
Is that right? All we got out here is blind orders and chance. Which'll do for us first, you reckon?
I'm sick of your lip, McManus.
Aye, aye, sir.
Bu çocukta tuhaf şeyler var.
Edward, start her up.
Hoşlamadım onu. Çalıştır bakalım. Yok.
Fuel line's backing up.
Oh, Big Bess.
Benzin sızıyor.
<laughs> Give us a break. Give us a break. Come here. Come on. Ah, come on, Bess. Come on, stop. Stop, Big Bess. Stop, stop.
Ha, dur.
It stopped. Are you just gonna stand there?
Ve hazır. Abi seksi. Yes.
Ah, hell. There's fog up ahead. I can't see more than twenty yards.
We're pushing through. Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead.
Biz dışarı atıyorlar şu anda mudun yani bataklığın, ormanlığın içinden geçeceğiz.
Don't be a hero, lad. Just do your job.
Burası görevin ikinci kısmı. Şu anda Edward'la dışarıdayız. Burası biraz sıkıntılı olacak. Görevin dışındayız şu anda.
Let's all get through in one piece, eh? We get into trouble.
Şimdi ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü uzun video olacak. Diğeri, diğeriyle beraber birleştireceğim falan filan. Ve buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. E, Battlefield bir böylece devam edecek. Devam mutlaka gelecek. Beklemede kalın. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız efendim. Hoşça kalın.